Geri yaslandım ben şöyle.
Allah aşkına ya.
Saat 7.30'dan
Şimdi bakın arkadaşlar, ben sizi savunmaya bak.
Müdürüm, saat 7.30'dan beri ekip çağırıyoruz. Niçin gelmedi?
Tamam.
Müdürüm, sayın müdürüm. Saat 7.30'dan beri çağırıyoruz.
Tamam, ya Bırakın.
ekip çağırıyoruz. Niçin gelmediler?
Polemiğe gir. Bak. boş yere.
Hepsini takip ediyoruz. Hepsini takip ediyoruz.
Boş yere polemiğe
Buradaki bütün kameralar tespitini yaparız. Gereğini yaparız.
Tamam.
Olay saat 8.30'dan itibaren başladı. 8-8.30'da. Kaç kişi olduklarını bilmiyoruz. Kendi iş yerimizde saldırıya uğradık. Küfürler ettiler. Kaya gibi taşlar fırlattılar. Malımız, arabalarımız, binamız zarar gördüğü yetmediği gibi, gördüğünüz gibi kendi canımızla uğraştık burada. Saldırganların saldırısına uğradık. Amaçlarının ne olduğunu da bilmiyoruz. Bazı saldırgan gruplar tarafından. Ama yaptıkları hiçbir şey Akit gazetesini korkutamaz, çalışanlarını korkutamaz. Yanlış yerde arıyorlar aradıkları şeyi. Burada amaçlarına ulaşamazlar.
Şeyi de çekelim.